Safer ayının son çarşambasına kavuşmak üzereyiz. Görüyorsunuz. Ortalık karışık değil mi? Büyük sıkıntılar var. İçeride dışarıda değil mi? Ne yapacağız? Akşam namazından sonra önümüzdeki senede gelecek 320 bin bela nazil olur o gece. 320 bin bela nazil olur. Evliya Allah böyle keşif yapmış. Evliya Allah. Biz itikat ediyoruz. Bütün velilerin kitaplarında var. Çok büyük velilerin. Bir senelik belalardan korunmak için okunuyor. 12 kere Fatiha'dan sonra 100 kere Besmele, 100 kere Bismillahirrahmanirrahim ilahiri ilahiri devam et. 100 kere La Havle-i Şerif. 27 kere Kadir Suresi İnna Enzelna. Ondan sonra salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Ondan sonra Besmele'yi okuduğunuz için, La Havle'yi okuduğunuz için ikisini bir daha okumayabilirsiniz.